Buraya nasıl geldiğini anlatmanı istiyorum.
Nitelikli işçi yasasıyla geldim.
Almanya'da ikinci karnaval deneyimimde gene kalabalıktan uzaklaşamadık ve trenler fulldü. Gerçekten insanlar üst üste binmişti. Ve ben arkadaşımı almaya başka şehre gidip geri geldim. Ve geldiğimde saat biraz geçmişti ve gördüğünüz gibi bayağı bir şey geçmiş ve yerler falan berbat olmuş. Şu an Murat'ın Almanya'ya nasıl geldiği hikayesi. Evet. Gel kanka şöyle yürüyek. Buraya nasıl geldiğini anlatmanı istiyorum. Hangi vize türüyle geldin? Nasıl bir masrafı oldu?
D.
Ne kadar süreni aldı? Ne kadar zaman aldı yani? Kaç ayda vizen geldi falan filan. Onları bir anlat bize. Şimdi kanka.
Ben nitelikli işçi yasasıyla geldim.
Hı hı.
Ustalık ve kalfalık, usta öğreticilik belgesi olanlar, hem ustalık var hem usta öğreticilik var bende.
Ha, bu ikisinin sayesinde geldi.
Evet, ama Almanya'dan biriyle irtibata geçip iş bulmanız lazım.
İş bulması gerekiyor. Değil mi?
İş bulmadığınız zaman Alman firmalar B1 seviyesinde dil istiyor.
Tamam. Ama sen Türk bir iş bulduğu için, Türkçe konuşarak halledebileceğin bir iş bulduğu için ya da dilin önemli olmadığı bir iş bulduğun için buraya rahatlıkla gelebildin, değil mi?
Ya ben evet ama meslek lisesi çıkışlı kaynak olur, torna, ustalık usta öğreticilik belgesi olanlar çok basit geliyor.
Hı. Hı hı.
Dil de istemiyor.
Aynen.
Ama dili şöyle istemiyor. Buraya geldiğiniz zaman Alman devleti sizi kursa gönderiyor.
Ama tabii
Bir sene süre içinde aynen B1'yi almanız gerekiyor.
dil kursuna. Şu an senin alman gerekiyor.
Şu an benim hiçbir şey almama gerek yok. Çünkü ben 3 yıllık oturum aldım çünkü.
Ha, doğru. Ama sen sonuçta ileride vatandaşlığını alabilmen için B1 sertifikanı alman gerekiyor Almanca.
Ya ben zaten şu an Almanca kursuna gidiyorum.
Ha. Tamam.
6 ay veyahut da 7 ay sonunda B1'yi alacağım.
Tamam. Ondan sonra da senin,
Usta öğreticilik belgem olduğu için 2 sene veyahut da 3 sene sonunda vatandaşlığa başvurabiliyorum. Ama B1 veyahut da A2 seviyesinde dil olursa. Şu an zaten seviyem A2. B1 için uğraşıyoruz bakalım.
umarım her şey Murat için güzel olur. Arkadaşlar Murat benim köylüm, çocukluk arkadaşım diyebiliriz arkadaşlar. Ve biz de Almanya'da karşılaştık. Şu an Köln'de karnavala geldik.
Efsane bir kalabalık var burada bugün. İnsandan geçilmiyor. Hadi gidelim.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward.
Arkadaşlar bilmiyorum bunun amacı ne ama bütün boş şişeleri adam burada toplamış. Neler oluyor hiç anlamıyorum ve bakın şu çöplere bir bakın. Yerler her yer berbat. Ortam böyle.
Never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind.
Bu ne? <laughs> Süpürgeyle geziyor adam.
And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Joker tayfası he?
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Burada sanırım bir eğlence bitti gibi. Bayağı insanlar dağıldı falan. Sadece böyle grup grup böyle dans ediyorlar falan.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the big This question was in the last chapter.
Yani burada ne olabilir? Bu kadar önemli, bu kadar ne olabilir? FBI bile var burada.
You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. Now I see what you teach. I do believe I always should have stayed.
Fakir adam, fakir adam.
This really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.